Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Ramazan'ın olmazsa olmazı güllaç yapacağız. İlk olarak tenceremin içine 3 su bardağı şekerimi ve 2 litre sütümü boşalttım. Ve şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Sütümü ılıtıyorum. Kaynatmayacağım kesinlikle. Sadece ılık olacak. Bu yoğurt mayaladığımız şekilde küçük parmağımızın dayandığı sıcaklık kadar olacak. Güllaca ben gül suyu kullanmıyorum çünkü evdekiler sevmiyorlar. Ama siz gül suyu seviyorsanız sütümüzü ocaktan aldıktan sonra bir tatlı kaşığı şerbetine gül suyu ilave edebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Evet, sütümüz ılındı. Şu anda ocağımın altını kapatıyorum. Yapım aşamasına geçiyorum. Benim böyle yuvarlak bir fırın tepsim vardı. Onu kullanacağım ama siz kare, dikdörtgen, elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Çünkü güllaç yaprakları kırılabiliyor. Tepsimin dibine 3 kepçe kadar sütümü ilave ediyorum. Daha sonra güllaç yapraklarımı alıyorum. Tepsimin içine yerleştiriyorum. Sığmayan yerlerini bu şekilde kırıp tepsimin içine yerleştiriyorum. Sonra yaprağımın üzerine ıslatana kadar yaklaşık 2-2,5 kepçe kadar oluyor. Güzelce sütümü ilave ediyorum. Tekrar güllaç yapraklarımı ilave ediyorum. Ben başka yerde ıslatıp da tepsiye almıyorum. Direkt tepside ıslanıyor ve çok güzel oluyor. Çok basit ve lezzetli bir tatlı.
Evet, bakın sığmıyor. Bazı güllaç yaprakları birazcık büyük oluyor. Kırıp tepsime iyice yerleştiriyorum. Bütün katlara bu şekilde devam ediyorum. Kenarlarına da döküyorum sütümden kuru kalmasın diye. Bu 6. yufkamdı. 6. yufkamın üzerini güzelce ıslattım sütümle. Şimdi ben fındıkla yapacağım. İsterseniz cevizle yapabilirsiniz, isterseniz fındıkla. 1 su bardağı kadar çekilmiş fındığımı güllaç yapraklarımın üzerine serpiştiriyorum. Tekrar güllaç yapraklarımdan alıyorum ve tepsime yerleştiriyorum. Aynı şekilde işleme devam ediyorum. Kalan 5 tane yufkamı da bu şekilde yapacağım. Altında 6 yaprak, üstünde 5 yaprak olacak şekilde yaprakları tepsiye yerleştireceğim. Son güllaç yaprağımı da tepsime yerleştirdim. Üzerine şerbetimden döküyorum.
Tenceremde kalan bütün şerbeti dökeceğim. İsterseniz bir bardak kadar ayırabilirsiniz. Servis yapacağınız zaman dökersiniz. Çünkü kuruyor bir zaman sonra üzeri. Bir bardak kadar ayırın, servis döküp servis yaparsınız. Şimdi kenarlarını da bastırıyorum. Kuru kalmasın, hepsi sütle ıslansın diye. Hafif hafif. Şimdi dinlenmesi için güllacımı bir kenara alacağım. Ve iyice sütü çekene kadar, soğuyana kadar bekleyeceğim. Güllaçım soğudu, sütünü çekti, üzerini süsledim. Herkesin yapabileceği kolay bir tarif. Deneyen herkese afiyet olsun diyorum.